IM Satranç kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem Kaan. Bugün yine güzel bir maçı inceleyeceğiz. Beyazlarda Magnus Carlsen, siyahlarda Anish Giri. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu maç Magnus Carlsen'in 4 hamlede mat kaçırdığı bir maç olacak. Ama maçın sonucunu söylemeyeceğim. Sürpriz olsun birazcık. Dediğim gibi hani bu zaten internette oynanan bir maç biliyorsunuz. Efsaneler Chess24 sitesinde Efsaneler adında bir turnuva var. Ve bu turnuvanın ilk roundunda Magnus Carlsen ile Anish Giri karşı karşıya geldi. 4 maç yaptılar ve bu toplamda Magnus Carlsen Anish Giri 3-1 yenmeyi başardı. Bu ikinci maçtı. Dediğim gibi isterseniz hemen lafı uzatmadan maça geçelim. Beyazlarda Magnus Carlsen D4 ile başlıyor. Siyahlarda Anish Giri at F6, C4, E6, at F3, D5, at C3. Bu açılışı birçoğunuz çok kez görmüşsünüzdür. Ve burada fil B4. Burada Nakamura mesela fil E7'yi tercih etti. Dünya şampiyonasında Caruana birçok kez Magnus Carlsen'e karşı siyahlarla fil E7'yi tercih etti. Burada geri fil B4'ü tercih ediyor. Fil G5 Magnus Carlsen'den H6. Burada ana hamle normalde fil çarpı F6, vezir çarpı F6 ve kale C1 tarzında devam ediyor. Bazen E3 de yapılıyor. Vezir A4 gibi hamleler de var. Şöyle göstereyim. Burada ama Magnus Carlsen fil D2 hamlesini tercih ediyor. Amacını şimdi göreceğiz. Burada Magnus Carlsen daha önce hiç oynanmamış bir hamle hazırlamış ve bu maçta oldu zaten. Giri doğal olarak rok atıyor ve Magnus Carlsen siyahın H6 oynamasından yararlanarak burada G4 gibi bir hamle yapıyor. Çok ilginç bir hamle, dediğim gibi daha önce hiç yapılmamış bir hamle ve büyük ihtimal makine ve ev hazırlığı. Çünkü bu hamleden sonra da ana hamle olan mesela E3, A3 gibi hamleler de eşit veriyor. G4'ten sonra da eşit veriyor ama tabii ki makinenin birazcık anlaması gerekiyor bu pozisyonu. Ve burada Giri fil çarpı C3 gibi bir tepki veriyor. Bu da diğer hamlelerle neredeyse aynı eşitliğe götürüyor tüm hamlelerde. Aynı değerlendirmede kabul ediliyor. Burada makinenin önerdiği ilk hamle ise C5 sürmek. C5'e Carlsen büyük ihtimal G5 hazırladı. H çarpı G5, fil çarpı G5, D çarpı C4 ve devamında burada A3 gibi hamleler, kale G1 gibi hamleler var mesela. A3 öneriyor makine ve devamında fil çarpı C3 alırsanız B çarpı C3, C çarpı D4, C çarpı D4, at C6 ve kale G1'den sonra pozisyon çok karışık bir pozisyon oluyor. Siyahlar bir piyon önde olmasına karşın bakın hani şahımız birazcık zayıf, kale G hattında ileride file H6 gibi tehlikeler yapabilir.
Dediğim gibi ve siyahlar bir piyon önde ama beyazlar E3, fil C4 gibi geri almak isteyecek ve bir hata var. Ve bu fil de hani oyun dışı birazcık. Dediğim gibi bu pozisyonda eşit değerlendirmede bulunuyor makineler. Ama hani insani açıdan dediğim gibi hani beyazlarda birazcık daha bu piyona karşın atağın olduğunu söylemek mümkün bence. İki tarafın da oyun stiline bağlı bu oyunun nasıl devam edeceği dedik ve burada o yüzden burada Giri, dediğim gibi Giri kendisi çok agresif bir oyuncu değil. Zaten çoğunuz beraberliklerinden ve vezir değişmesinden Giri'yi biliyorsunuzdur. Böyle agresif pozisyonlara çok fazla girmez. O yüzden <laughs> burada Giri G4 hamlesini C5 yerine daha sakin bir hamle olan fil çarpı C3 hamlesini tercih ediyor. Fil çarpı C3'den sonra da at E4 geliyor. Böylece hem G5'i kesmiş olduk ve atımız güçlü bir kareye geldi E4'te. Böylece daha fazla, daha doğrusu daha sakin bir pozisyon siyahlar elde etmiş oldu. Çünkü G4 hamlesi Magnus Carlsen'in ne kadar agresif bir hani stil olduğunu gösteriyor. Giri ise tam tersi, ben seninle agresif bir oyun oynamak istemiyorum. Böyle hani çatışmalı bir oyun oynamak istemiyorum. Daha sakin, böyle bir daha rahat bir oyun istiyorum diyor Giri. Doğal olarak stilinden dolayı. Ve burada Magnus Carlsen vezir C2 hamlesini tercih ediyor. Burada makinenin önerdiği hamle H4 yapıp yine G5 sürmeyi devam ettiriyor. Ama vezir C2 de gayet normal. At çarpı C3'e vezir çarpı C3 yanıtını vermek. Burada Giri C5 ile devam ediyor. C5'e ise doğal olarak D çarpı C5 alıyoruz ve hem bu filin önü açılıyor hem ileride uzun roktan sonra kale D hattında bir baskı kurabilir. Ve burada B6 yapıyor. B6 bence birazcık hatalı bir hamle. Çünkü Magnus Carlsen'in burada müthiş bir hamle ile cevabı geliyor. İsterseniz bence oyunun hani kritik ve kırılma noktalarından bir tanesi bu hamle diyebilirim. Bu hamleden sonra Magnus Carlsen üstünlüğü ele geçiriyor oyunda. Sizce bu hamle hangisi diyorum ve devam ediyorum. Burada Magnus Carlsen çok kuvvetli bir hamle olan G5 hamlesini yapıyor. Şimdi artık madem G4 sürdük açılışta devamını devam ettireceğiz. Rakibin tepkisine göre şu an G çarpı H6 almak istiyoruz. Gördüğünüz gibi o yüzden siyah hemen bir tepki vermek zorunda. Burada bence Giri'nin oynaması gereken ve makinenin de desteklediği hamle H5, burayı kapalı tutmak. Çünkü şah kanadımızı açmak bildiğiniz üzere tavsiye edilmiyor. Tabi C çarpı B6, vezir çarpı B6, E3'ten sonra beyazla yine küçük bir üstünlük, piyon avantajı zaten gördüğünüz gibi beyazlar piyonunda olmuş olurdu. Birazcık daha şu an bu piyon yapısı garip. O yüzden beyazlarda hafif bir avantaj olmuş olurdu. Ama burada Giri G5'e H çarpı G5 gibi kötü bir tepki veriyor. Yanlış bir tepki veriyor ve burada Magnus Carlsen'in ana fikri ortaya çıkıyor. H4. Devam ediyoruz şah kanadını açmaya. Giri G4 oynuyor doğal olarak. G çarpı H4 olursa çok açılacak orası çünkü.
Ve burada bir güzel hamle daha, at G5 geliyor. Şimdi at çarpı E4 istiyor Magnus Carlsen ve at çarpı G5 alırsanız ki alamazsınız. H çarpı G5'ten sonra siyah bir anda mat oluyor. Çok ilginç bir şekilde H hattı açılıyor ve vezirin de önü açılmasıyla beraber artık burada siyahın matı engelleyecek hiçbir şey yapamıyor. G6 yapamazsınız bir hamlede. Kale H8 mat var filin önü açıldığından dolayı. Eğer F5 yaparsanız da geçerken alıyorum ve kaleyle almak zorundasınız. GF6 vezir H7 mat var. Buna da en basitinden fil G2 çıkıyorum. Yine C çarpı D5 uzun rok. Kalite bile alabilirim. Vezir H7 bile girebilirim. Yani pozisyon tamamen bitik. O yüzden burada böyle bir şey yapamıyor siyahlar. Ve burada Giri en tek hamle olan, en mantıklı, aynı zamanda en mantıklı hamle olan F5 yapıyor. Hem şah kanadını kapalı tutup hem de at E4 tehditlerini kesiyor. Eğer artık alırsanız Giri de D piyonuyla alacak ve hiçbir sıkıntısı olmayacak. Ama burada Magnus Carlsen fil G2 hamlesini tercih ediyor. Burada bilgisayarlar C çarpı D5 vurmayı öneriyor. Diyor ki madem rakip şah zayıf, pozisyonu olabildiğince aç. E çarpı D5'e de uzun rok at ve devamında çok kuvvetli bir atağa sahip olmayı öneriyor. Çünkü at çarpı E2 gibi hamle yapamazsınız. Fil G2, at çarpı D1, kale çarpı D1'den sonra artık hani burası bitti neredeyse. Fil B7 gibi bir hamle yaparsanız da D5 korumak adına vezir B3'ten sonra yine pozisyon bitiyor. O yüzden böyle bir şey mümkün değil. Dediğim gibi uzun roktan sonra C çarpı D5, E çarpı D5 uzun roktan sonra beyazlar çok ama çok kuvvetli bir atak elde etmiş olurdu. Dediğim gibi fil G2'de çok mantıksız bir hamledir. Eninde sonunda yine Magnus Carlsen de C çarpı D5 uzun rok tehdidini yapacak. Burada makinenin önerdiği hamle at C6, C çarpı D5, E çarpı D5 uzun roktan sonra yine beyazlarda üstünlük olurdu diyor. Tabi B çarpı C5 öneriyor. Mesela at çarpı E4, F çarpı E4, fil çarpı E4 gibi hamle yaparsanız da at D4 geliyor. Fil çarpı D4, C çarpı D4'e de artık kale çarpı D4 hamlesi yaparsanız fil E6'dan sonra şimdi kale C8 tehditleri ortaya çıkıyor. Şah B1'e de kale çarpı F2'den sonra siyahlar oyunu kurtarmış olurdu. Ama tabii bu hamleleri görmek gerçekten çok zor. Bunların hepsi makinenin önerdiği hamleler. O yüzden hani dünyanın en iyi oyuncularının bile bulamaması bence gayet normal. Çünkü çok insani hamleler değil bunlar. Dediğim gibi o yüzden C çarpı D5 öneriyor ilk başta. Ama Magnus Carlsen'in yaptığı fil G2 hamlesi de o kadar kötü değil. Yani insanın bu pozisyonu savunması gerçekten kolay değil. Dedik ve burada fil G2'ye en iyi hamle olan at C6 değil B çarpı C5 tepkisini veriyor Anish Giri. Uzun rok ve burada yine aynı şekilde devam etmesi gerekirken at C6 yapması gerekirken Giri burada at çarpı G5 çok kötü bir hamle yapıyor. Çünkü artık bakın H çarpı G5'ten sonra Bu hat açılmış oldu, filin önü açılmış oldu ve hani D5 merkez açılmış oldu. Zaten şahımız zayıf, H hattı yok. Bir de bu piyonlar kırışılırsa, fil D5'e gelirse mat olduk neredeyse. O yüzden bu hamle kötü. Vezir çarpı G5'e de basitçe şah B1'den sonra pozisyonun beyaza herhalde kazanç olduğu net bir şekilde gözüküyordur diye düşünüyorum. Burada at D7 yapıyor Giri. Carlsen doğal olarak C çarpı D5, at B6 ve Carlsen yine doğal olarak merkez açıyor. Zayıf şah ve en kötü eğer şu an hani A8 istiyoruz. Kale B8 gibi bir hamle yapılamaz çünkü burada vezir B3 gibi bir hamle var. C4'e ise vezir A3, fil çarpı E6 ya da vezir çarpı A7'den sonra çok tehlikeli bir pozisyon olurdu siyahlar için. Çünkü hiçbir şekilde oynamıyor. Kale A8'e gelemiyor. At D7'ye D5'e gelemiyor. At oynamıyor. Yani neredeyse vezir de G7'ye bakmak zorunda her zaman. Bu kalede B8'de durmak zorunda. B6'yı korumak açısından bu kaleyi korumak açısından F8'de durmak zorunda. Yani çok kramp bir pozisyon siyahlar için. O yüzden bu pozisyon çok kolay bir şekilde beyazlara kazanç olurdu. Ve Giri bunu anlayan Giri burada ben kaliteyi feda etmeliyim diyor. Fil çarpı E6 alıyor. Fil çarpı A8, kale çarpı A8 ve vezir D2. Şimdi burada doğal olarak materyal üstünlüğü beyazda olduğundan dolayı Giri burada vezir G6 hamlesini yapıyor. Ama şah çok açık olduğundan dolayı bence vezirleri değişmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Hani burada vezir çarpı D2, kale çarpı D2 ve kale 8 varyantı oynanmalıydı. E3'e de at D5'ten sonra yine bir nebze defans şansları vardı bence. Kaliteye karşılık bir piyon var çünkü. Ben böyle oynanması gerektiğine inanıyorum. Ama burada Giri doğal bir insan tepkisi vererek vezir G6 yapıyor. Ve burada Magnus Carlsen vezir D6, vezirini birazcık daha olay yerine götürüyor. F4 şah, belki diyor Giri G3 G2 bir geçer yaparım. Şah A1 ve burada arkadaşlar geldik Magnus Carlsen gibi bir dünya şampiyonunun mat kaçırdığı yere. Burada Giri kale F8 çok kötü bir hamle yapıyor. Gerçekten çok kötü bir hamle. Siz de burada videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Beyaz oynar 4 hamlede mat yapar arkadaşlar. Ve <laughs> burada Magnus Carlsen ilginç bir şekilde vezir E5 hamlesini <laughs> tercih ediyor. Hani tabii ki böyle bir oyuncudan bu kadar basit bir hamleyi kaçırmasını beklemezsiniz. Şimdi eğer siz de bu hamleyi çoğunuz buldu diye tahmin ediyorum. Ve burada tabii ki kale A8 şah, şah çarpı A8, vezir çarpı F8, rakip şahı F8'deki kareden savunmasından saptırdık. Şah H7 ve kale H1 şah, artık şahın gidecek hiçbir yeri yok. Vezir H6 veya vezir H5 fark etmez. Artık bu vezirle hiç ilgilenmenize gerek yok. Vezir çarpı G7 açmazın da verdiği yarardan dolayı Gördüğünüz gibi 4 hamlede mat olmuş olurdu kale H8 hamlesinden sonra. Ama Magnus Carlsen burada biraz daha Giri'ye herhalde acı çektirmek istiyor. Ve burada vezir E5 yapıyor. Hani basit bir mat yerine dediğim gibi kale H8, yani dünya şampiyonasında vezir feda ederek mat etmiş bir dünya şampiyonu için tabii ki bunlar çantada keklik. Ama olsun, internette oynanan bir oyun olduğu için denk gelebilir. Vezir E5 ve burada Giri diyor ki ben artık son umutlarım. Hani belki G2'den geçer yaparım. Fille de desteklerim bir şekilde diyerekten hani öyle bir umudu. F çarpı G3, at C4, belki at E3, at C2 berabere bulurum diye bir umut. Vezir H5 yapıyor burada Magnus Carlsen. Tabii ki burada vezir çarpı C5 yine aynı fikirle yapabilirdi. At E3'ü çünkü kale H8 yine aynı fikir, vezir çarpı F8 yine şah H7, kale H1'den sonra vezir G7 mat olmuş olurdu. Ama dediğim gibi burada Magnus o fikri görmediğinden dolayı burada da doğal olarak vezir çarpı C5 hamlesi değil, vezir H5 yapıyor. Pozisyonu artık kalite önde olduğu için bir an önce vezirleri değişmek istiyor. Çok doğal olarak. Ve burada artık Giri yapacak hiçbir şey yok. Çünkü vezir H8 tehditleri var ve GF4 tehditleri var. Burada veziri vurmak zorunda. Vezir H5, kale H5, at E3, F çarpı G3 alınsaydı basitçe kale G5, ver G7, ver G3 yine direkt terk olmuş olurdu. At E3 yapıyor Giri, kale G1 geliyor Carlsen. Ve burada fil F5 artık son şanslarını deniyor. Çünkü F çarpı G3 yine hiçbir şey getirmezdi. Kale G1 ver G7, ver G3'ü at F5 gibi hamleye de E4'ten sonra at kovulmuş olurdu. At D4 en basitinden fil çarpı D4, C çarpı D3 ve kale çarpı G3'ten sonra yine pozisyon terk olmuş olurdu. Çünkü kale G F7, kale D3, kale D7'ye diğer kalemiz geliyor ve D4 gidiyor. Zaten kalite öndeyiz. Bir de üstüne bir piyon alıyoruz ve maç bitiyor. Fil F5 geliyor burada. Giri artık son şansları at C2 şah çekip açarak bir şeyler kovalamaya çalışıyor. Ve burada Carlsen çok soğukkanlı bir hamle. B3 şahına basitçe bir kare açıyor. Ve burada Giri F çarpı G3, kale çarpı G3, fil G4 geliyor. Giri artık dediğim gibi son şansları. Kale çarpı C5 Carlsen madem o piyonu da veriyorsun, o piyonu da alayım diyor. Tabii ki burada kale G5 hamlesi de çok basit bir şekilde kazanca götürürdü. Ama Carlsen kale çarpı C5'i tercih ediyor. Zaten Giri'nin neredeyse piyonu kalmadı. Kaleden ata bir saldırı var. Ondan sonra bu file bir saldırı var. G hattından bir saldırı var. Böyle ileride böyle saldırılar gelecek. Zaten kalite üstünüz, bir de piyonsunuz. Kale F1 şah çekiyor. Son umutları artık Giri'nin şah B2, at D1, şah A3, at çarpı C3. Tabii ki burada herhangi bir şekilde C3 de alınabilirdi. Ama devamında E2 piyonu gidiyor. Yine kazanç. O da kazanç. Carlsen burada kale çarpı G4 hamlesini tercih ediyor. Ver atı diyor ve devamında kale C7. Zaten burada maçın çok kötü kayıp olduğunu anlayan Giri oyunu burada terk ediyor arkadaşlar. 34. hamlede.
Magnus Carlsen oyunu kazanmış oluyor. Dediğim gibi ilginç bir maçtı bence. Özellikle oyunun hani Magnus Carlsen'in 4 hamlede mat kaçırması tabii ki ilginç bir detay. Artı açılışta yaptığı G4 hamlesi, açılışta direkt hiç yapılmayan, daha önce satranç tarihinde yapılmayan bir hamle yaparak Giri'yi şaşırtması ve atak yapması ve devamında atağın hızlı bir şekilde sonuca ulaşması diyebilirim. Çünkü 17. hamlede neredeyse 2, 2.5, 3'lük artı 2, 2.5, 3'lük bir pozisyon elde etmiş oldu Giri'ye karşı açılıştan şaşırtarak diyebilirim. Bu da tabii ki açılışta oyuncuları teorinin dışına sokarak avantaj elde etmenin, yani açılış dışı bir şey oynamanın avantajları diyebilirim. Ve Carlsen ne kadar 24. hamlede kale H8 gelip 4 hamlede mat yapmayı kaçırsa da devamında vezir E5 ve hızlı bir şekilde vezir H5, kale H5, vezirler değişildikten sonra materyal üstünlüğünün de verdiği avantajla hızlı bir şekilde oyunu kazanca götürmeyi başardı. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hemen videodan çıkmadan da abone misiniz değil misiniz ona da bakarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.